Evet arkadaşlar, Subway Surfers PC oynuyoruz. PC sürümü çıktı. İsterseniz hemen başlayalım. Fareyi bastırarak hareket ettiriyorsunuz. İşte böyle. Ben biraz oynadım. Yeni serimiz bu olacak herhalde. Her canım sıkıldığında bunu oynayacağım. Mümkünse de videolarını çekeceğim. İşte aynı telefondaki gibi, sadece bilgilerime göre bu İstanbul. Galiba. Böyle işte bilmeyenler için botlar falan var böyle. Allah, öldük. İşte bot alalım bir tane kutu. Bende 983 lira var. Mega Head Star çıktı. Bunu buradan kullanıyoruz. Şöyle hareket ediyor. Buradan puan geliyor size. Burası da meşhur köprümüz. Bence çok eğlenceli bir oyun. İnsanı zevklendiriyor yani. Nasıl desem. Güzel yani. Grafikleri falan iyi olmuş. Böyle yandan böyle şeyler başını döndürüyor insanın. Bayağı iyi onlar. Onlara bir şey demiyorum. Gerçek yani telefon uygulamalarında Allah öyle şey yok galiba bilgilerime göre. Siteyi altta vereceğim. Birazdan bir şeyler de anlatacağım. PC sürümü ben yeni buldum. Fark etmemiştim. Daha doğrusu şaşırdım. Android'siz nasıl oynanır bu ya dedim. Ama demek ki oynanıyormuş. Hatta bunu kuran beni izleyen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. İzlediyseniz buradan duyuruyorum. İzlerseniz tabii. İzlerseniz çok mutlu olurum. Bunun kurucusuna çok teşekkür ediyorum. Yani telefon olmayan insanlar için güzel bir uygulama. Yani 2-3 kere daha oynayalım. Anlatacağım her şeyi. Son oynayalım ya da anlatayım ben. Bu oyunda seri olmak lazım. Seri olmazsan yanarsın. Dediğim gibi fareye bastırarak hareket ettiriyoruz.
Mesela yana gideceksin. Bastırarak yana şey yapıyorsun. Yukarı zıplayacaksın. Bastırarak yukarı, aşağı eğileceksin. Bastırarak aşağı, sağ sola işte. Bastırarak sağ sola. Dediğim gibi çok basit bir oyun. Klavye ile oynamak için de değişik programlar var. Zaten atacağım linkte görürsünüz. İndirip tabii ki de. Yani bunu yapana çok teşekkür ediyorum. Bayağı iyi geldi yani. İnsanlar için teşekkür ediyorum. Kendim için değil de. Benim bir sürü yakınımın telefonu var zaten. Ben de kısmetse alacağım. Aslında bayağı büyüğüm yaşça ama babam da erken diyor. Nedense. Allah, nasıl oldu la o? Eyvah. Şimdi Bootstrap, hoverboard, kaykay yani. İki canınız oluyor resmen, öyle desem. Bundan değişik değişik hediyeler çıkıyor. H-Start hızlı şey yapıyorsun yani, hızlı hareket ediyorsun. H-Start 1000 daha hızlı arkadaşlar. Skip Mission birinci görevi tamamlıyor. Skip Mission 2 2 görevi tamamlıyor. Skip Mission 3 ise 3 görevi tamamlıyor. Jetpack yukarıda uçmanızı sağlıyor. Super Sneakers ise zıplamanızı, çok zıplamanızı. Bu paraları topluyor. Bu da hızlandırıyor seni. Ondan sonra shop, karakter. Böyle select şu an selected. Bunu 3 tane şapka çıkınca, bilgilerime göre şapka çıkınca alıyorsun. Bunu teyip. Teyip dediğim gitar. Teyip galiba. Teyip. Bunda da gitar. Bu rockçı. Çünkü telefondan hatırlıyorum. Buna ise UFO. Buna para gerekiyor. İşte böyle gösterdim. Basit bir oyun. Oynaması çok zevkli. Ben kaç dakika olduğuna bakayım.